Kardeşlerimiz hocam yılbaşı ve Noel hakkında bir şeyler söyler misiniz diye rica ettiler. Bu konuyla alakalı bir şeyler söyleyeyim inşallah. Arkadaşlar şunu belirtmeliyim ki yılbaşı ve Noel aynı şeyler değildir. Noel ya da Christmas Hristiyanların Hazreti İsa'nın doğum gününü kutladıkları dini bayramdır. Doğuş bayramı, kutsal doğuş ve milat doğuşu olarak da bilinir. Hristiyanların çoğunluğu Noel'i yirmi beş Aralık'ta kutlar. Bazı Doğu Ortodoks kiliseleri Noel'i altı Ocak'ta kutlar. İsa Aleyhisselam'ın doğum günü olarak başka tarihleri kabul edenler de vardır. Onlar da yedi Ocak ve on dokuz Ocak gibi tarihlerde Noel'i kutlarlar. Yılbaşının bir Ocak'ta kutlanması ise çok daha eskiye dayanır. Henüz Hristiyanlık yokken Roma İmparatoru Jules Caesar milattan önce kırk altı yılında Julien takvimini kabul etmiştir. Böylece her yeninin ve her yeni başlangıcın tanrısı kabul edilen Roma tanrısı Janus'un onuruna onun adı Ocak ayının ilk günü yılbaşı olarak kabul edilir. O günden sonra Romalılar yılbaşını kutlar oldular. bin beş yüz seksen iki yılında ise Papa Gregory miladi takvimi düzenledi ki bu takvime Gregorian takvimi denir. Netice itibariyle her iki bayramın da ya da her iki kutlamanın da tarihine, köküne inildiği zaman Müslümanlıkla ve İslam'la bir bağının veya ilgisinin olmadığını görürüz. Halkımız genelde şunu soruyor. İbadet niyeti taşımadan yılbaşını kutlasak ne olur ki? Arkadaşlar dikkat ederseniz biz şu an Gregorian takvimini kullanıyoruz. Bizi takvimimizden bile kopardılar. Bugün kullandığımız takvim bile İslami takvim değil. Bir papanın kabul gördüğü Gregorian takvimi yani miladi takvim. Bizi böyle böyle koparıyorlar özümüzden. Onları taklit ederek doğru bir yere varılmaz. Hatta sapıtır insan. Küffardan ne gördüysek taklit ediyoruz. Sürüleştirildik. Merasimlerini, kutlamalarını, yaşam tarzlarını, giyim kuşamlarını, gelenek ve göreneklerini. Rabbimiz ise onlara benzemeyi, onların yaptıklarını yapmayı, onlar gibi yaşamayı kesinlikle yasaklıyor. Bunu iki misal üzerinden açıklayayım. Birincisi, Yahudiler nebileri öldürdüler. İkincisi ise Hristiyanlar nebilerini ilahlaştırdılar. Rabbimiz bunları anlatır ki ey Müslüman sen böyle olma. Ne hadisleri inkar et ne de nebiyi ilahlaştır. Ee, başka bir örnek vereyim. Yahudiler dünya peresttir. Dünyaya tapınıyorlar.
Hristiyanların rahip ve rahibeleri dünya ile bağlarını tamamen koparıp ruhbanlığa bürünüyorlar. Allah Azze ve Celle bize bunları anlatır ki Yahudiler ve Hristiyanlar gibi olmayalım. Ne Yahudiler gibi dünya perest olacağız, ne de Hristiyanlar gibi dünyayı tamamen terk edeceğiz. Kardeşlerim, tüm bunların yanı sıra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kafirlere, ehli kitaba benzemememiz hususunda bizi sakındırıyor. Mesela Muharrem ayında tutulan oruç. İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince Yahudilerin aşure gününde oruç tuttuklarını görmüş ve bugün niçin oruç tutuyorsunuz diye sormuş. Onlar da demişler ki bu hayırlı bir gündür. Bugün Musa'nın Firavun'a galip geldiği gündür deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ben Musa'ya sizden daha layığım, sizden daha yakınım demiş ve Müslümanlara o gün oruç tutmalarını emretmiştir. Başka bir hadiste de Yahudilere muhalefet olsun diye gelecek yıl aşure orucunu Muharrem'in dokuzuncu günü de tutacağını bildirmiştir. Yani dokuzuncu ve onuncu günleri tutacağını bildirmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçına şekil verirken bile onlara muhalefet ederdi. Buhari'nin Kitabul Menakibinde yer alan bir hadis nakledeyim size. An İbn Abbas'ın radıyallahu anhuma. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan e, rivayet edildiğine göre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâne yestilu şa'rahu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçlarını salardı, salık bırakırdı. Ve kânel müşrikûne yefrukûne ru'ûsehum. Müşrikler de saçlarını ayırırdı. Ve kâne ehlul kitabi yestilûne ru'ûsehum. Ehli kitap da saçlarını salardı, salık bırakırdı. Thumma faraga Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ra'sehu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de saçlarını ayırmaya devam etti. Hadiste alın ifadesi geçmez. Ama bazı şarihler saçlarını alnının üzerine salmak manası vermişlerdir. Saçının alnının üzerine mi salardı, yandan veya ortadan mı ayırdı meselesine girmeyeceğim. Asıl almamız gereken mesaj şudur. Ve hadisten anlıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha önce saçını ayırıyordu. Fakat müşriklere muhalefet olsun diye ayırmıyor, salık bırakıyor. Putperestlik ortadan kalkınca da ehli kitaba muhalefet edip yine saçını iki yana doğru ayırıyor. Başka bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cüzzu şevaribe ve arhul liha haliful mecuse.
Sakalları uzatın, bıyıkları kısaltın. Böylece mecusilere muhalefet edin. Yine başka bir hadisi şerifte men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Dikkat edin, kim bir kavme tabi olursa veya onların yolundan giderse değil, kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Bu hadiste gerçekten de çok büyük bir tehdit vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde Medinelilerin iki bayram günleri vardı. O günlerde oynayıp eğleniyorlardı. Bu iki gün nedir diye sordu. Onlar da dediler ki biz cahiliye döneminde bu günlerde eğlenirdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. İnna Allâhe kad ebdelekum bihima hayran minhuma. Allah bu iki bayramınızı onlardan daha hayırlı şu iki günle değiştirdi. Yevmel adha ve yevmel fıtri. Onlar Kurban Bayramı günü ve Fıtır Bayramı günüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki bayramımızın olduğunu net bir şekilde bizlere bildirmiştir. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh de müşriklerin mabetlerinde yaptıkları bayramlara katılmayı kesinlikle yasaklamıştır. Allah azze ve Celle Hud suresi yüz on üçüncü ayet-i kerimede şöyle buyurur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Zalimlere meyletmeyin. Zalimlere eğilim göstermeyin. Zalimlere ufacık bile olsa meyletmeyin. Zira ateş size de dokunur. Hanım kardeşlerim, bu konuyla alakalı şu ayeti zikretmemiz elzemdir. Furkan suresi yetmiş ikinci ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vellezine la yeşhedûne zûr ve izâ marrû billagvi marrû kirâma. Onlar zura şahitlik etmezler. Boş ve faydasız şeylere rastladıklarında vakarla, ağır başlılıkla geçip giderler. Buradaki zur kelimesiyle alakalı farklı görüşler vardır. Mesela Müfessir Mücahit rahimehullah zur kelimesine inneha a'yadul müşrikin demiştir. Yani o müşriklerin bayramıdır. Yine Dahhak, El-Kadi Ebu Ya'la, El-Rabi' bin Enes, İbn Sirin ve Ebu El-Aliye aynı görüştedir. Yani onlar da zur kelimesine müşriklerin bayramıdır demişler. Muhammed bin Hanefiye ise zur kelimesine huvel lehvu vel gina demiştir. Yani o eğlence ve şarkıdır.
Amr bin Kays da zur kelimesine şöyle bir anlam vermiştir. Hiye mecalisus su vel hana. Yani o haramların işlendiği ve haram sözlerin konuşulduğu ortamlardır diye tefsir etmiştir. Başka bir e, görüşte şurbul hamri la yahdurunehu ve la yergabune fih. Yani vellezine la yeşhedune zur. Onlar zura şahitlik etmezler. Yani içki içilen yerlere gitmezler. İçkiye de istek duymazlar. Şu hadisi şerifi burada zikredebiliriz. Men kâne yu'min billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahirete iman eden kimse felâ yeclis alâ mâidetin yudaru aleyhel hamr. Üzerinde içkinin dolaştırıldığı, gezdirildiği, üzerinde içkinin bulunduğu sofraya oturmasın. Başka bir görüşe göre de zur kelimesinin şirk ve putperestlik olduğu söylenmiştir. Hatta zur kelimesi Mekkeli müşriklerin putlarından birinin ismidir. Onun etrafında toplanırlar ve eğlenceler düzenlenirdi e, denmiştir. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورِ. Yani onlar haramların işlendiği, Allah'ın ayetlerine savaş açıldığı, gıybet, küfür sözler, şarkı, eğlence, içki meclislerinin bulunduğu ortamlara katılmak şöyle dursun, şahitlik bile etmezler. Bunlara asla teşebbüs etmezler. Ama ellerinde olmayan sebeplerle bu haram ortamlara rast gelirlerse marru kirama, vakarlı, ağırbaşlı bir şekilde orayı terk ederler. Evet kardeşlerim, anlatılan bu özelliklerin hepsi de yılbaşı kutlamalarında vardır. Onlar batıl inançlarından taviz verip de bizim bayramlarımızı kutlamazken biz neden hak inancımızdan taviz verelim? Her taviz başka bir tavizin kapısını açar. Hocam Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumunu kutlasak ne olur ki derseniz, ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ne sahabe-i kiram, ne tabiun, ne de tebeut tabiin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününü bile böyle kutlamamıştır. Malumunuz üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi ve perşembe günleri oruç tutuyordu. Pazartesi günü oruç tutmasının sebebi ise şuydu. Hem kendisi o gün doğmuştu hem de o gün vahiy inmişti. İki doğuşu da oruçla kutlamıştı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de o gün oruç tutabiliriz mesela.
Şunu da belirtmek gerekir ki yılbaşı veya Noel önceden sadece ibadet veya yılbaşı olması hasebiyle kutlanıyordu. Ama bu çağda bugün tüketim çılgınlığının körüklendiği bir gün haline gelmiştir. Bugün yılbaşı kapitalizmin beslendiği bir gündür. Ve haramların zirveye çıktığı da bir gündür. Alkol, zina, kumar ve daha birçok şeytan işi pislikler bugün de zirveye çıkar. Bir de kardeşlerim, ömür bittiği halde onu kutlayanın aklına şaşarım. Ömrünün takviminden bir yıl daha gitmiş, hüzünlenmesi gerekir. Biz müminiz. Bu şuurda olan insan zaten ömrü geçtiği için kendini hesaba çeker. O yıl bir daha geri gelmeyecek. Geçen yıllar içinde ibadetlerini artıramadığı için ve bir daha geriye dönüp iyi işler yapamayacağından ve ölüme daha çok yaklaştığı için üzülür. İlla ki bir şey yapacaksak kendimizi hesaba çekelim ve gelecek yılda iyi işler yapmaya, iyiliklerimizi artırmaya gayret edelim. Hocam o gecede e, ne yapalım diye e, sorular geliyor. Mesela e, Meryem suresini Arapçasından ve Türkçesinden ve tefsirinden okumanızı tavsiye ederim. Bütün bu açıklamalara rağmen birileri çıkıp da yılbaşı gecesi akrabalarla otursak, kuru yemiş yesek, birazcık eğlensek, bunun dinen ne zararı olabilir derse, onlara diyorum ki liderimiz ve örneğimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey yapar mıydı? Elbette yapmazdı. Selam ve dua ile velhamdülillahi rabbil alemin.